Evet, Egenet Mahallesi Deniz Evler sitesinin önündeyiz. Burada bir sürü site var. Bir site sakinleri burada bir. Çünkü kanalizasyon sorunları var. Yıllarca halledilmeyen içme sularına karışıyor bu kanalizasyon su, bir yaşam sürdürüyorlar burada. Onun için toplanıp eyleme girdiler burada. Çünkü sorunlarının bir an önce çözülmesini istiyorlar. Ve hemen mikrofonu başkanıma uzatıyorum. Buyurun başkanım, önce sizi bir tanıyalım.
Ben Körfez Siteler Derneği Yönetim Kurulu Başkanıyım. Bölgemizde 7 mahalle maalesef kanalizasyon sorunu ile baş başa. 7 mahallede kanalizasyon yok. Ya özel arıtma sistemleri ya da foseptik yöntemiyle ihtiyaçlar gideriliyor. Ancak bunlar da çevre kirliliği yaratması açısından oturan sakinlerin çok büyük maliyetlerle karşılaşması açısından çok büyük sorunlar yaşıyoruz. Dolayısıyla bugüne kadar bu sorunlara yeterince bir işaret edilmediği, parmak basılmadığını görüyoruz. Bu vesileyle site sakinleri olarak, siteler başkanları olarak bir siteler birliğini kurduk önce.
Hı hı. Şöyle gelin başkanım biraz.
Daha sonra da bugün itibariyle sitelerin artık daha güçlü örgüte ihtiyacı olduğu ortaya çıkınca Körfez Siteler Derneği altında bugün örgütlenmeye başladık. Dolayısıyla bugünkü etkinliğimiz kamuoyunun ve kamunun ve ilgililerin, yetkililerin buradaki sorunlara dikkatini çekmek üzere kıyılarda bugün buna dikkat çekiyoruz.
Hı hı.
Hem bu sorunun çözümüne ilişkin buralarda yaşayan insanların bizlere destek vermesini istiyoruz. Hem de yetkilileri bu konuya eğilmelerini, bu konuyla ilgilenmelerini istiyoruz. 2021 yılında yapmış olduğumuz görüşmelerde, Büyükşehir'le, BASKİ ile yaptığımız görüşmelerde 2023 yılının Kasım ayında kazmayı vuracaklarını söylemelerine rağmen bugün itibariyle buna ilişkin yeterli bir çalışma olmadığını görüyoruz. Bu çalışmanın yapılabilmesi için önce uygulama projesinin, ondan önce de arıtma noktalarının belirlenmesi lazım. Oysa bugün arıtma noktalarını özel mülkiyete ait noktalarda belirlediklerini, bunun ancak istimlak yoluyla mümkün olabileceği belirtilmekte. Türkiye'de mahkemelerin ne kadar uzun süreceği herkesin malumudur.
Hı hı.
Dolayısıyla bu bir oyalamaca yöntemi, oyalamaca bir taktiktir. Biz bunu kabul etmemiz mümkün değil. Derhal bölgede yaşayan insanlar olarak örgütleneceğiz. Güçlü bir örgütlükle bu sorunun üzerine gideceğiz.
Ne olursa olsun bu soruna el atıncaya kadar, bu sorun çözülünceye kadar biz de bu bölgede 7 mahalle olarak, yani Altınoluk'tan başlayıp Akçay sınırlarına kadar dayanan bölgede bu sorun çözülmediği sürece biz de bu mücadeleyi sürdüreceğiz.
Eyvallah. İçme sularınızdaki sıkıntılar nelerdir hocam?
Evet, çok büyük bir oranda en az bu bölgede yaşayanların en az 4'te 3'ünde su şebekesi, yani şebeke suyu kullanılmamakta, artezyenlerden yararlanmakta. Oysa bugün artık artezyen suları da kirleniyor. Burada bu bölgede yaşayan insanlar çok yakında çok daha büyük sorunlarla karşı karşıya kalacaklar. Bir yandan kanalizasyon sorunu, diğer yandan içme suyu sorunu insanları çok güç durumda bırakacak.
Başkanım, içme suyunu ve kullanma suyunuzu aynı arteziyenden mi kullanıyorsunuz? İhtiyacınızı karşılıyorsunuz?
Hayır, artezyenden ki su sadece bazı ihtiyaçlar, içme suyu olarak ya da yemeklerde kullanılan suyu tamamen satın alınan sularla karşılanıyor. Dolayısıyla bunun dışındaki tabii ki bu hem büyük bir maliyet hem de çok yakında böyle giderse artezyenleri de kullanamayacak durumda olacakları için çok daha büyük sorunlarla bölgemizdeki insanlar karşı karşıya kalacak.
Büyük bir maliyet yapıyor. Eyvallah. Başkanım, site enstitülerinde biliyorsunuz su analizleri yapılıyor. Acaba siz site sakinleri olarak yaptırdınız mı kullanma suyunuzun, artizyen sularınızın analizlerini? Böyle bir girişimde bulundunuz mu? Ya da bulunanlar site yöneticileri oldu mu?
Henüz biz yeni olduğumuz için o tür çalışmalara başlamış değiliz ama siteler kendi artezyenlerinin, kimi siteler zaman zaman bunu yaptırdıklarını söyleseler de büyük bir çoğunluğunun böyle bir test yaptırdığını da zannetmiyorum. Yani kullandıkları artezyen suyunun ne derece kullanılabilir durumda olduğunun da siteler henüz farkında değil ama zorunlu olarak bunlara bazı ihtiyaçları için kullanıyorlar. Bir zorunluluk. Bugün BASKİ'ye sorduğunuzda bu şebeke olmayan bölgeye su verilmesi konusunda talepte bulunanlara yeterli şebeke bulunmadığı için karşılama şansının olmadığı şeklinde cevaplandırılıyor. Bu da gerçekten bugün bu bölge için turizm bölgesi diye adlandırdığımız oksijeniyle, deniziyle burada insanları cezbeden özellikleri gün geçtikçe giderek maalesef ortadan kalkmak üzere. Bir yandan denizlerin kirlenmesi, diğer yandan oksijenimizi sağlayan Kaz Dağları'ndaki katliamlar, bütün bu Özellikleri ortadan kaldırıyor. Ne yazık ki belki çok yakın bir gelecekte bu özellikleri de ortadan kalkacak. Buranın cazibesi de gidecektir. Onun için diyoruz ki güç verin, Körfez'i kaybetmeyelim. Yani burası Edremit Körfezi yarın İzmit Körfezi'ne dönüşmesin diyoruz. Bunun için güç birliği yapmaya çalışıyoruz. Örgütlenmeye ve dayanışmaya devam, mücadeleyi sürdüreceğiz, bırakmayacağız.
Dayanışmaya devam. Başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Hemen şöyle bir eylem afişlerinizden şöyle görüntüler alacağım. Evet, mikrofonu kime uzatayım hocam? Hemen sizdeyim. Siz bir şeyler söylemek istiyordunuz.
Evet, ben
Temiz Körfez, temiz Körfez, temiz Körfez, temiz çevre, temiz Körfez, temiz çevre. Kanalizasyon istiyoruz. Kanalizasyon istiyoruz. Kanalizasyon istiyoruz arkadaşlar.
Evet hocam, buyurun.
Evet, benim ismim Ünal Şenol.
Mikrofon sizde.
Biz bu kanalizasyon çalışmalarında ben de görev aldım. Şimdi biz bu kanalizasyon konusunda geçen yıl Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Bey ile bilakis görüşme fırsatı bulduk. Bu konuyu gündeme getirdik. Kendisi bize bu sorunları çözeceğini ama seçimlerden sonra bu konuyu gündeme getirip çözeceğini söyledi. Fakat biz kendisine net ifadeler kullandık. Yani burası gerçekten çok önemli bir turizm bölgesi. Hani bu turizm bölgesinde 21. yüzyılda yani kanalizasyonun olmaması gerçekten çok kötü bir durum. Kendisine bunu ilettik. Bunu yapmaları gerektiğini söyledik. Hatta bize kendisi şöyle de bir tehditte bulundu. Onu açıkça söylemek istiyorum. Fazla üzerimize gelmeyin. Sizi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na şikayet ederim. Cezayı kestiririm diye de bir ifade kullandı bize. Yani bu çok yakışıksız bir ifadeydi. Bunu açıkça burada söylüyorum. Yani bu kendisinin görevi. Bunu yapmak zorunda. Bizim bu en doğal hakkımız. Yani bu konuda çok sitemkarız.
Eyvallah.
Görüyorsunuz bu denizler 3-5 yıl içerisinde efendime söyleyeyim burada denize girilmeyecek hale gelecek buralar. Çok önemli bir konu bu.
Eyvallah.
Ve şunu da çok net ifade ediyorum. Bütün kanalizasyon yani buradaki şeyleri arıtmalarının hepsi denize akıtılıyor. Ve bunu bilakis belediye bilerek ve isteyerek buna müsaade ediyor.
Peki foseptiklerden vidanjörlerle mi alıyorlar?
Bunları alıyorlar ama o bir çare değil.
Biriken...
Onu da bize söylediler.
Evet, aynen.
Bunlar şeyde efendime söyleyeyim bunları buradan alıyorlar, Zeytinli'ye götürüyorlar. Oradaki arıtmaya döküyorlar. Bakın bunu eski bir çalışan bize söyledi ve orada kapasite yetmediği için oradaki şey olduğu gibi buraya dökülüyor, Ege Denizi'ne, Körfez'e dökülüyor.
Körfeze geliyor.
Yani bu sadece buranın sorunu değil, Körfez'in sorunu.
Evet.
Yani burada bakın 200 bin kişilik bir arıtma sistemi varsa buranın yazın 600 bine çıkıyor. Bunu misal olarak söylüyorum.
Aynen.
Yani 4, 5, 10 katına çıkıyor. Yani bu çok ciddi bir problem.
Hı hı. Hı hı.
Yani başkanın bir an önce bu konuya eğilmesi lazım. Bu çok ciddi. Yani bu halk bunu istiyor. Bakın insanlar yazın hasta oluyor burada.
Evet.
Sabahları gelin görün, her tarafta kanalizasyon arıtma şeyleri, köpükleri burada duruyor.
Eyvallah.
Bu bir talebimiz bizim.
Körfez'de yüzlerce site var.
Evet.
Binlerce ev var.
Evet.
Ve dünyanın çevre temizlik vergisi alınıyor sizlerden.
Evet. Alıyorlar bizden, alıyorlar.
Değil mi?
Evet.
Bunun karşılığını alabiliyor musunuz?
Hayır, alamıyoruz.
Hayır, almıyoruz.
Alamıyoruz. Alamıyoruz. Temiz körfez istiyoruz.
Evet efendim.
Ben eski bir belediye başkanıyım.
Kanalizasyon istiyoruz.
Eski belediye başkanıyım. İnsan sağlığı hiçbir şeyden daha geriye ötelenemez. Onun için kanalizasyon ve çevre temizliği istiyoruz.
Hı hı.
Bunun da belediyenin birinci görevidir. Asli görevidir.
Asli görevi mi olması?
Onu davet ediyoruz yapmaya. Bu kadar. Net.
Evet.
Bravo.
Evet, hemen beyefendiden alalım.
Bize şey diyorlar, kamulaştırmak için işte arazi aramaya çalışıyoruz. Oysa devletin burada bir sürü genelde böyle kamulaştırma yapılmadan devleti kendi arazisi var. Kamulaştırma olayı bir anlamda bir kandırmacıdır. Çünkü devleti kendi arası başka insanların kamulaştırma konusunda süreyi biraz daha uzatma anlamına geliyor. Buradan hiçbir şey yapmama anlamına geliyor. Biz kamulaştırmanın da en kısa zamanda yapılıp sonuçlarını buraya aktarmasını istiyoruz. Siteler Körfez Derneği'ne aktarmalarını istiyoruz. Teşekkür ediyorum bize
Eyvallah.
Çok acil, çok acil, ivedi olarak denizler yok oluyor.
katkı verdiğiniz için.
Denizler kirleniyor. Kesinlikle ve kesinlikle 21. yüzyılda buna çözüm bulunması lazım.